Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün böyle bu ara biliyorsunuz sık sık değişik açılımlar yapıyorum. Daha çok farkındalık üstüne. Bugün 3 grup var. Sorumuz şu. Bu sevdiğiniz kişi, belki de ayrıldığınız kişi. Karmik bir döngünüz mü var? Daha bitmeyen, bitmeyecek. Bu karmik bir döngü müdür? Yoksa bir dersti? Okul bitti, ders bitti, herkes yoluna. Yani buna tamam mı devam mı gibi düşünmeyin. Ben derinden ruhsal ve spiritüel bir boyuttan konuşuyorum şu anda. Yani neydi bu? Bunun ne olabilir? Dersiniz var mı daha bu kişiyle? Bakalım ilk grup için obsidyen. Benim taşlarım bu. Bu da benim bilekliğim. Ben genellikle büyük taş kullanıyorum. 10 milim. Ama tercih edilen şu 8 milim. Bu pembe kuvars, aşkı çağıran bir taş. Bu da kalsit. Bu da kalsit. Şimdi 3 grup var. Obsidyen, pembe kuvars ve kalsit. İster 1, 2, 3 diye gidin, ister bilekliğe göre çekilin, fark etmez. Bu benim bilekliğim olduğu için rahat rahat takabilirim. Pembe kuvarsla kalsiti kenara ayırayım. İlk grubu obsidiyeni seçenler, siyah taş kristal bilekliği seçenler için bakalım. Bu kişiyle karmik bir döngüde misiniz? Ya da bir ders mi? Şimdi karşılıksız sevilmemiş kişi dedi. Bakalım ne anlamıyla sevilmemiş kişi, siz mi o mu? Bakalım. Şimdi akaşik kayıtlardan İlham Perisi, Tahayyüt, akıp giden bir zaman. İnşallah görüyorsunuzdur. Bir özdeğer bilmek kartı melek mesajı olarak Bilge Wisdom Oracle'dan yolun sonu bir seçim ve karar. Bence çok yakında yani. Bakalım bir davet ve mahkeme kartı. Şimdi söylenecek fazla da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu kişi sizin karmik döngünüz zaten yol ayrımında. Karmik döngü falan yok. Bu döngünün devamı yok. Şimdi ama şöyle mesajlar var. Şimdi aranızda bazıları bilir. Ben de bunu büyük kızımdan duydum. Benim kızım forenzik adli tıp uzmanı. Böyle test yaparlarmış.
Yalanmamış fare, yalanmamış kedi der böyle kişilere. O da şöyle bir şey, işte hani bu testler yapılıyor ya tıbbi laboratuvarlarda. İşte diyelim bir fare ya da işte kobay ya da işte bir kedi düşünün, bir fare işte böyle 4-5 tane 7 tane doğuruyor. Hepsi annesinin yanında, bir tanesi tıbbi görevliler tarafından aynı bakım veriliyor. O 4-5 kedi işte annesi emziriyor, işte o yaralarını, o da bebek gözlerindeki pisliği yalayarak, yalanmamış kedi sendromu diye bir şey varmış ya da fare. Şimdi onu öyle temizliyor, seviyor, paklıyor. Öbürleri aynı şekilde tıbbi ekip tarafından, insanlar tarafından yapılıyor. Sonra bu yalanmamış annesi tarafından olan ama dört dörtlük bakımı sağlanan, aynı şekilde onlarla büyüyen kediyi diyeyim ben, bunların içine atıyorlar. Hepsini dövüp parçalayıp yaklaşmıyor. Bir antisosyal, bir duygusal bağ kurulmadığı için uyum sağlayamıyor. Şimdi ben de böyle bazen eve gelen danışanlarım Avustralya'da bakarken benim kız da hep şey diyordu. Anne işte bir yalanmamış kedi daha. Şimdi aynen buradaki kart diğer kartlarla birleşince bir yalanmamış kobay var burada. Ya siz ya karşınızdaki kişi sevgiyi bilmeyen, sevgi alamamış kendi özünden, anne baba, aile yapısından. Sevgi bir kere daha bahsetmiştim. Öğrenilen bir şey, öyle duygularla doğmuyoruz. Şimdi burada bir, <laughs> yani benim taktığım isim ve bir yalanmamış kedi durumu var. Şimdi bu kişi ya da sizsiniz, bu karşılıklı bir döngüden bahsediyoruz. Şimdi burada bu yalanmamış kedi kimse buna ders olarak karşılaşmışsınız. Belki sizdiniz, belki o. Fakat bir türlü ortak nokta bulunamadığına göre yol ayrımına gelinmiş. Şimdi üst makamdan, sistemden bir tahayyüt sizi karşılaştırıp sanki şu yaraları sarmak, sevgi, fedakarlık. Belki ikiniz de böyleydiniz. Şimdi onu bilemeyeceğim. Şimdi ego, iç dürtüler, egolar, aşırı inat, aşırı öfke hep bu yalanmamış kedidendir.
Şimdi belki ikiniz de öyleydiniz. Birbirinizi severek bunu sil baştan öğrenebilirdiniz. Belki siz çok sevgi dolusunuz. Karşınızdaki almıyor. Gerçekten hani duvara atılan lastik top gibi attıkça sekiyor geri. Şimdi kartlara göre bu bir dersti. Biri bir şeyi anlasın diye karşılaştınız. Ve eğer bu kişi gereken dersi aldıysa buradan çok iyi bir ilişki çıkar. Çünkü yukarıdan bir tahayyüt kartıyla geldi sözleşme. Çıkar. Ama bu hala bir ders almadıysa, yani bu Haziran ayı mesela, özellikle Haziran Temmuz'da bu kişiyle görüşmeniz, bu ya sizin ya onun görüşmesi, bir birlik sağlanması gerekiyor. Buradan güzel bir ilişki çıkar. Burada güzel barışmalar olur. Ama dersini almadıysa yapacak bir şey yok. Otur sıfır. Yani bu ilişkide beni dinleyen arkadaşım siz değilseniz, karşınızdaki böyleyse fazla da bir zamanı yok. Yani ben zaman veremem, özel bir açılım değil. Geldi geldi, gelmedi kapatın bu konuyu. Çünkü ders için karmik döngünüz bitik. Geldi geldi, anladı anladı, güzel bir ilişki çıkar diyor. Anlamadıysa yapacak hiçbir şey yok. Gelelim ikinci gruba. Açlık, kıtlık. Görüyorsunuzdur. Food and hunger. Bakalım. Ay, iki kart da aynı. Bu uçurumun kenarına gelmiş. Püf desen düşecek biri. Bu da bizim kule kartı. Baş aşağı bir melek. Ve diyor ki büyük hayat değişimi. Bakalım bu kişiye karmik döngüsü mü var? Ders miydi? Anlayacağız şimdi. Akaşik Kütüphane. Gül Dörtlüsü, İlkbahar, Sonbahar, Orak ve Expectation. Beklenti yani. Şimdi arkadaşlar bir açlık, bir kıtlık enerjisi var. Dersiniz ya da döngünüzde. Bir türlü dört dörtlük olamama, bir türlü dört dörtlüğü ortaya koyamama. Yani sonuçta doymak doymaktır ama hani şöyle bir zevkle, keyifle hep bir şeyler eksikmiş bu ilişkide. Eğer uyumlanmıyorsanız lütfen diğer grupları dinleyin. Yani hep bir şeyler eksik. Hani ne aç ne tok. Ben hiç sevmem o duyguyu.
Hatta bir laf var ya, doymayacaksın sofraya oturma diye. Aynen o hesap. Şimdi kadersel bir karşılaşma %100 çok net. Çünkü akaşik kütüphane. Yani bence eğer inanıyorsanız, ki ben çok inanıyorum, geçmiş yaşamda ya da paralel evren varsa ya da başka bir frekansta bu kişiyle yarım kalmışlığınız var. O yüzden tekrar bir aradasınız. Onu tamamlamak için, o açlığı, o kıtlığı, o boşluğu, onu tamamlamak için tekrar bir aradasınız. Fakat işte ilkbaharla sonbahar arası gidip gelen enerjiler. Bir var, bir yok. Bir yeşeriyor, bir soluyor. Artık hasat vakti, kesip atmanız gereken durumlar var. Bence bu karmik bir döngü. Çünkü ikinci bir şans verilmiş sistem tarafından. Bak siz işte başka bir frekansta, atıyorum. Fiziksel ayrısınız, ruhlarınız evli hala başka bir frekansta ya da geçmiş yaşamda, bir önceki hayatınızda çok büyük aşk, yarım kalmışlık var. O tamamlansın diye tekrar hayatınızdasınız birbirinizin. Fakat bu kişiyle çok net söylüyorum, Ekim sonu en geç. Bu tamamlanma olursa güzel. Çünkü kadersel bir döngünüz var, bitmemeli ve siz de beklemelisiniz. Yani ben kimseye bekle demeyi sevmiyorum ama ondan sonra Ekim ayında diyor kes at. Büyük bir hayati değişim, hayatın ana damarı kopmuş gibi kes at diyor. Bu ikinci şans da kullanılmadıysa herkes yaptığından sorumludur. O karmasını yaşayacaktır. Bunu çok net söylüyorum. Böyle kıtlık enerjisine sokan, ego yapan, bencillik yapan her kimse, hanginizse ego manzaraları. El alem ne der, etraftaki ne der, ben zayıf mı görüleceğim şimdi, ben şimdi kötü mü gözükeceğim? Yani aşkın bu, niye bir aradasınız, niye sizle bu bağ oldu ya da oluyor hala, bunu hala idrak edememiş biri, benim gördüğümü görse ödü patlar, size kul köle olurdu. Çünkü büyük karma ödeyecek. O yüzden bırakın kim karma öderse ödesin, siz ödemeyin diyorum. İlk grubun dersti ama ders sınıfı geçenler için güzel bir ilişki çıkabilir açığa. Sizinki karmik bir döngü. Bu döngü bitecek, bitecek. Siz eğer Ekim'de kesmezseniz 2028'de bitecek. Yani bitecek. Çünkü zamanı dolmuş bir durum var burada. Bu ego yapan, bu gurur yapan, annem ne der, kardeşim ne der, evdeki ne der, komşu ne der, kapıdaki kedi ne der diyen Bencillik yapan büyük karma ödeyecek. Dediğim gibi benim gördüğümü görse ödü patlardı. Asla o kafaya girmezdi. Haydi gelelim 3. grup kalsiti seçenler. Bu arada bu akşam yani Dolunay akşamı Deniz Hanım benim çok eski bir dostum. Valla 32, 30 sene, 33 sene olmuş. Onunla YouTube'da 7'de canlı yayın yapacağız. Ben değil ama ben onun yanında olacağım tabii benim sayfada. 6 aylık burçları anlatacak. Hayatta kaçmaz, bu işin divasıdır kendileri. Üçüncü grup savaş, dövüş, kazanmak. <clears throat> Bakalım. Şimdi cehennemden cennete gitmek, ölülerin dirilmesi, bir geçitten bahseder. Üçüncü grup büyük bir geçitin, büyük bir transition'ın içindesiniz. Yolun yarısı artık çıktınız, çıkıyorsunuz bir tarafa. High honor, sevilen kadın. Ay ne güzelmiş bu grup. Şimdi bakalım doğum. Bu da hazırlanıyor. Bu da biliyorsunuz büyük bir felsefe. Bu spiritüel dünyanın başı gibi, değil mi? Ve anahtar kralı. Şimdi arkadaşlar bu son grup için of ne güzel hazine kutusu, hazineyi bulmak. Şimdi arkadaşlar bu grup için farklı bir şey söyleyeceğim. Bu grup çok mu kavga ettiniz acaba? Vallahi doğulular, batılılar, beyazlar. <laughs> Ne o Türkçesi? Natif, kızılderili, beyaz adam savaşı gibi. Çok mu savaştınız acaba bu kişiyle? Şimdi siz birbirinizin hem dersisiniz. Her grup ne kadar farklı. İkinci grup karmik döngüde, ilk grubun dersi, son grubun hem karmik döngüsü hem dersi. Şimdi gerçekten birbiriniz için çok önemli bir yeriniz var. Bu dünya değişsin. Herkes bu dünyadan ayrılsın. Eğer başka bir yaşam varsa, hala tekamül edecek bir ruhunuz varsa, hayatta birbirinizin varlığını unutamayacak iki kişi bunlar. Çünkü gerçekten bir hazine olarak veriyor. Çok gurur, onur, çok sevilmiş bir kadın. Şimdi beni dinleyen erkek takipçi ise bu kadını çok sevmiş olabilir. Aşırı sevmek büyük aşk.
Eğer kadın takipçi ise çok sevildiğinizi bilin. Şimdi bu kişi hayatınıza, ikiniz de birbirinize bir şey öğretmek için şöyle ki mücadele edebilirsin, yapabilirsin, savaşmak zorundasın, savaşı bırakamazsın, aşk için, para için, bizim için. Sen ben yok bu ilişkide, bencillik yok, tam aksine biz diye bir kavram var. Şimdi bu kişiyle berabersiniz, belki de evlisiniz, belki de hiç değilsiniz. Şimdi bu mücadelenin sınandığı, savaşçı ruh ve mücadelenin ortaklaşa ortaya konduğu bir döngüdesiniz. Ben bu ilişkinin bittiğini göremedim. Yani döngü bitmez. Çünkü acayip destekleniyor. Sanki sistem yukarısı aşağısı herkes bu iki kişiyi bir araya getirmek için uğraşmış. Çünkü bir geçit noktasındasınız. Mart ayını hatırlayın, Mart-Nisan aylarını. Bu kişiyle bir şey yaşadınız mı acaba? Ondan sonra zaten bu geçit başlamış. Yani bir kırılma noktası, bir döngü. Çok sevilen bir kadın, çok önemli bir adam veriyor kadının hayatında da. Yani ikisi de birbirine hizmet etmiş iki kişi. Ben buranın bittiğini göremedim ya yakın gelecekte. Yani hiç göremedim. Çünkü sistem diyor ki savaşı bırakamazsın. Karşınızdaki sizin için mücadele edecektir. Daha süreçleriniz var. Ya bu sene de bu kişiyle geçer diyorum. Bitmedi, bitemez. Hem döngü var, hem ders var. Ya burada gerçek bir aşk var, gerçek bir ilgi, sevgi var. Çok önemli. Yani bu adam, bu kadın sizin için asla kötü bir şey. Kendi söyler, başkasına söyletmez diyesim geldi. Yani bitmiş bir şey göremediğim için sistem istiyor bunları bir arada. Bir kez daha karşılaştırmak. Diyor ki bir ne denir ona, bir maç daha seyretmeliyiz biz. Bir tane daha. Bir tane daha olmalı diyor. Çok ilginçti her zamanki gibi. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel bir gün geçirin. Hoşça kalın.